İkincisine hoş geldiniz. Bugün ikincisindeyiz. Evet arkadaşlar, ikincisindeyiz. Şimdi bu var. Bu aşağısında bir tane daha var. Yeşil. Yeşil. Evet arkadaşlar, gördünüz. Evet arkadaşlar, ben videoyu baştan kapattım da yaptım. Annem temizliğe başladı. Annem burada görürsünüz. Anne, ben oyuncaklara da baktığım videosu çekiyorum.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çektim. Çıkacağım. Çekeceğim. Şimdi böyle bir oyuncağımız var böyle. El sarı tam. Göstereyim uzaktan bakın. Ee, arkadaşlar bu zaten evde var. Gerek yok. Bu da, da yeni almıştık. Bunu doğum günümde almıştık. Ee, bak çok eşyası kaybolmuş. Arkadaşlar bunun da eşyası kaybolmuş. O yüzden işte burada bir oyuncak bebeğimiz var. Göstereyim. Şimdi görüyor musunuz? Kalp ağzı var. Neyse ben bunu bir koyayım. Şimdi altlardaki gibi daha vardı ama ben anne bu çok oyuncak varmış ve ben bunu ben arkadaşlar bunları bir kaldırayım diye diğer oyuncakları, çok olan oyuncakları buraya kaldırayım.
Aşkım buraya koyma, ben buradan kaldırıyorum. Sen nereye getiriyorsun? Bu odayı boşaltıyorum. Buraya getirme. Salona koy.
Ama sonra
Aha.
anne video çekiyorum. Videoda söylüyorum. Sonra buraya koydum. Şimdi arkadaşlar kuşumuza bakın. Yeni aldık. Daha vardı zaten. Bakın kamera yüzünden göremiyorsunuz. Yakınlaştırayım, evet. Burada kuşumuz kuşumu videodayken, video çekmediğimken burada yakalayamamıştım. Şimdi çok üzülmüştüm. Sonra kafesinde yaptım. Çok komikti. Evet. Dağınık bak. Ben burada hamur oynadım. Buraya pişti. Buraya bağladım. Hamuru buraya koydum. Tamam. Devam edelim. Çok güzel. Gerek yok. Tak.
Böyle bir oyuncağımız var. İçinde bir açayım mı arkadaşlar? Burada görürsünüz siz de. Ama burası çıkmış. İçine bakarım. İçine bakarım tam. İçine bakmak. Bunu, bunu takabilirsem taktım. Bunu gösterebilirsiniz hatta. Tırnak da yok. Açamadım anne. Açar mısın lütfen? Anne. Ah.
Bak buradan açıyor.
Ugh. Açılmadı değil mi?
Oh, niye böyle oldu? Sertleşmiş bu.
Sonra arkadaşlar açtı. Ben şimdi buraya koyayım. Çok ışık yüzünden.
Ay buranın hali ne?
Anne video çekiyorum. Şimdi kısayım. Görüyorsunuz. Tamam kıstım. Sağdan sağlam da oyuncaklar. Pardon. Oyuncağımız var ama birbirine oyuncaklar. Oyuncaklar araba burada kalmış. Oyuncak arabamız var işte. Oyuncak araba ben bir şey yarayamaz. Bu oyuncak benim işime yaramaz. Şimdi koyarım. Yani böyle bir oyuncağımız var. Bu, bunu hatta oda mı koyayım ya? Arkadaşlar buraya koyayım. Beni korur geceler. Gece. Burada uyuyor. Arkadaşlar şu anda telefonu aldım. Böyle bir cam var. Cam. Evet görüyorsunuz cam. Cama pandanın annem. Şimdi arkadaşlar burada Na üç, na dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki. Saçım var.
Ne yapıyorsun?
Saçım.
Ne yapıyorsun? Niye çıkarıyorsun onu?
Canım istedi.
Gel aşkım tişörtünü.
Ondan
Bitti mi video? Ha?
Pardon bir. Şimdi arka kapatmışım pardon. Annem, annem, bebeğim. Peki. Arkadaşlar gidiyorum. Tamam yaptım. Arkadaşlar videonun sonunda.